Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevki Yasin Soner. Bugün sizinle beraber gerçek hayatta P U B G oynayacağız. Bugün bana yardımcı olan Berkay, Müco, sen kimsin? Yavuz, Cihan Kosif var.
Yavuz.
Cihan Kosif'e buradan el sallıyoruz.
Ben de selam söylüyorum Can abiye.
Aynen.
<laughs>
Ee, Hüsamettin var ve Erdem var. Ee, bu arkadaşlarla bugün P U B G oynayacağız. Gördüğünüz gibi emanetlerimiz yerde serili.
Emanet, emanetler.
Emanet, evet, pirinç emanet. Bugün ee, Türkiye'de ilk P U B G videosunda gerçekten bir kar doksan sekiz kullanacağız bu arada. Onun dışında pompalımız var, U M P kırk beşimiz var, A K kırk yedimiz var, tüfeklerimiz M dört, M dört her şey var. Videoya başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Cihan Kosif'in kanalına da abone olun.
Sağ ol.
The Kırtasiyeci'nin kanalı var ama iki senedir video atmadığı için, slime videosu atmadığı için abone abone olmayın.
Siz gene de
Aboneyseniz de abonelikten çıkın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi de unutmayın.
hayrına like atın.
Allah hayrına <laughs> like da atın, yorum da atın. Ee, bakalım bugün nasıl bir oyun bize karşılayacak. P U B G'nin biliyorsunuz dropları meşhurdur. Drop yerlerinde olan çatışmaları meşhurdur. Ve bizde de olacak. Burada gördüğünüz gibi Cihan Kosif'in drop'u var. Bu drop belli bir dakikadan sonra aktif olacak ve buradaki silahları alabilecek, alabileceğiz. Elimde tava var. Tavanın şöyle bir kuralı olacak. Bu tavayı alan kişi ölümsüz olacak ama karşıdaki oyuncuları sadece tavayı, tavayla öldürebilecek.
Atabiliyor da tavayı bu arada. P U B G yeni güncelleme geldi çünkü.
Aynen, tavayı da atabiliyor bu arada. Tavayı da atabiliyorsunuz. Ee, bu tavayı yere bırakıp silah alırsa e, tavayı bir daha o kişi alamıyor ve gidip başka şey yapabiliyor.
Hı hı. Şevki tavalı adama sıkacak mıyız sadece?
Bence sıkmayalım. Tavalı adamın kovaladığı adam kaçsın.
Aynen aynen, tava, tavalı, tavalı adam ölümsüz olacak.
Hayır, sadece kaçsın.
Ya bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Sıkmanıza gerek yok.
Bu adalet mi arkadaşlar? Bak bir benim gelişime bakın. Bana dedi ki P U B G çekeceğiz dedi. Ben de böyle geldim. <laughs> P U B G'de böyle değil mi abi? Herkes kafasına göre sıkıyor. Adamlara bak.
Biz direkt her şey seviye üç.
Direkt bunlar seviye üç başlıyor.
Herkes üç, level üç.
Ben level bir. Noob.
Coin de aldım.
Ama önemli değil.
Bu arada <laughs> doğru, doğru söylüyorsun abi.
Biz P U B G'ciyiz abi. Vallahi öyle.
Ee, seni biraz bugün bayağı bir şey yapacağız. Bu arada üstlerindeki vestler falan sadece koruma amaçlıdır. Ee, herhangi bir e, mermi tutma özelliği, B B tutma özelliği olmayacaktır. Ee, şimdilik böyle arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Drop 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 alıyor.
Drop'u! Drop yok, drop yok. İki dakika sonra, iki dakika sonra. Uzaklaştım herkesten. Oh. Kar doksan sekiz.
Nereden açılıyor lan? Bir şatkan buldum.
Oh. Ah, vuruldu mu? <laughs> Kar doksan sekizde Türkiye'de ilk vurulan kişi Resul oldu arkadaşlar.
Efendim? A- ana binaya gir tekrar bence.
Şel nerede lan?
Ne bileyim, sola bak.
Oğlum oyuncak çok değişik.
Duramazsın!
Gel, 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 siktir git. Siktir git. Lan. Gel, gel. Yürü git lan. Yürü git. Vuruldun mu? Oğlum kar doksan sekiz vuruyor lan.
<laughs> Duvara çarptım. Duvara çarptı. Oo! Oo! Vurma abi. Yoruldum. Vurma abi. Lütfen yoruldum. Vallahi yoruldum. Oh!
Beni iyi vurdu orada.
Vuruldun mu? Vuruldum. <laughs> Vuruldum. Ah. Ah. Vuruldum. Ve Cihan Kosif kazandı.
İyi bir vurmuşum var ya.
<laughs>
Dur dur çekiver.
Ezikler sizi. <laughs> Kaçın oğlum, buldum. <laughs> Gene şapkan buldum.
Arkadaş olabiliriz. Cihan abi. Sıkma, geliyorum. B B'm yok. Bak el kaldırdım. B B yok. Lan B B yok. B B yok. Ay. <laughs> B B yok.
Dedim ben sana yok diye hiç doldurduğun önce sordum. Kim sıkıyor ya?
Ha?
Oğlum bu doldu mu bu?
Bakayım. Sağ ol abi.
Bunu B B nereden doldurdun?
<laughs> Abi B B doldurduğun için sağ ol benim için.
Onu da ben dolduracağım şimdi. Atmıyor ki o.
Gaz yok ki onda.
Onda mı?
Aynen atıyor.
E ben ne oynayacağım şimdi?
Bilmiyorum <laughs> artık. The Kırtasiyeci'yi engelleyecek misin abi? Engelleyeceksen tüfeğini vereceğim. He?
Gel yanıma gel gel. Gel benden ol gel. Gel yanıma gel. Gel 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 güven gel. Dikkat et şeye. Al bunu.
Resul'e telsizdeyiz. Katı kuleye getireceğim onu. Piramit girdik. Premade oynuyor. Kendi takım arkadaşımı vuracağım.
Tamam şunu da buraya alıyorum. Alırsın benden. Şimdi bak. O tarafta kulede iki kişi var.
Şurada da var arkamızda. Arkamızda.
Kulede iki kişi var. Ben tavayı aldıktan sonra koşacağım. Arkana dikkat et.
Var mı şu an?
Sık boşluğa. Çok iyi sıkıyor değil mi?
Orada orada orada.
<laughs>
Bura bende.
Tamam.
Bir dakika. Drop kaç?
Kim nerede görmüyorum ki anasını satayım.
Drop aktif olmasına son otuz saniye.
Şevki nerede acaba?
Tava var, tava, tavalıyım. <laughs> Acaba Resul'ü mü vursam? Dur şuradan başlayayım kovalamaya.
Berkay geliyor, Berkay geliyor.
Nerede?
Ya, dikkat et.
Amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan burada? Namaz mı kılıyorsun? Vuruldu mu?
Canım az şu anda. Bir tıkla öldürebilirsin beni.
Keşke Red Bull yeseydim. Az eline Red Bull verirdim. Ben ortalığı karıştırıyorum. Ortalık orospusu yapıyorum. Herkes dibini vursun.
Lan!
Gel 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 gel.
Kim attı onu?
Solda. Geliyor geliyor, sol sol.
Berkay mı o? Oo, vurdum.
Oo.
Ya.
Berkay kaldı, Berkay kaldı.
Berkay'da tava var ama.
Aha, Berkay'da tava var.
Bir şey söyleyeyim mi? Berkay ölümsüzse siz ikiniz birbirinize düşmansınız şu an. Üç kişisiniz.
Ne oldu ya?
Cihan Kosif iki metreden vurdu. <laughs> Tüfekle vurdu.
Reis. Bir şey kaldır kafanı, kaldır.
Ay.
Yok öyle profum böyle profum. Bak bak tüfekle döndüm sana bir metreden.
Ay. Ay.
Bir metreden tüfekle döndüm sana.
Ay. Hayır, ne, nereme vurdun bir sor ya.
Aşağı gel.
Evet evet, oradan vurdun. Tebrik ederim.
Biraz şuraya gel, şuraya gel.
Boşluğa vurdu. Nasılmış abi? Benim hala acıyor burası amına koyayım.
Bir önceki oyunun intikamını aldı senden.
Bacağını sıkayım diye sıktım ya.
Yalnız Cihan abi var ya.
Bacak.
Lan ne oluyor? Bırak beni.
Vururum.
<laughs> Ben de vururum.
Bendensin o zaman.
Ha?
Bendensin o zaman.
Hayır, sen bendensin. Oğlum pompalı üç tane atıyordu.
Ha salak, ben attım. Sen bir tanesi öldürüyor zaten. Pompalı bir tane at.
Gel. Benden ol.
Tamam.
At bakayım, at, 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 bassana bir tuşuna. Tüh zaten sıkıldım. Bakayım benimkisi. Oha benimkisi de sıkıyormuş valla. Hazırmışız ikimiz de.
Ee, ne yapıyoruz?
Drop'ta. Drop aktif oldan drop'a koş.
Ne olacak?
Tavayı alacaksın.
Tavayı.
Biz, biz kazanacağız. Kuleye sallasana iki üç tane. B B'lerim bende. Bitince gel yanımdan al.
<laughs> Kore gibi.
Bir ses çıkmıyor lan. Nerede millet?
Araba.
Arabada mı? Araba.
Ver lan.
Amına koyayım şey yok oldu. Şeyle mi sıkıyor? Sağ taraftan da ben çıkacağım ya.
Evet.
Çek yukarı. Tavayı koş, tavayı koş, tavayı koş.
Tava bende. Ha? Gel gel. Gel gel. Sen bana mı sıktın? Gel gel. Gel bir gel. Gel bir şey konuşacağız gel. Gel. Gel gel. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kim vurdu? Seni kim vurdu? Sen vurdun değil mi? Gel gel abi bir şey konuşacağız. Gel gel. Dur dur. Bir şey soracağım. Ne yapacaksın şimdi? <laughs> Nereye kaçacaksın?
Çok yoruldum. Mermilerdense tava yemeyi tercih ederim.
<laughs> Beni vurma. He? Lan neye sıkıyorsun? Dur lan. Şeyim ben. Tavayım. Adamı sıkıştırdım.
Mermi yemektense tava yemeyi tercih ederim. Baretta baretta iki silahlıyım. Bu çalışmıyor.
Var mı?
Bu çalışmıyor.
Çek bakayım. Sık. Tamam, B B'si bitmiş.
Hayır, B B'si full.
Şey, gazı bitmiş. Sen kime atar yapıyorsun lan? Vuramazsın. Tavalıyı vuramazsın. Hayır. Gel buraya gel. Lan. <laughs> Sen benim kankime mi sıkıyorsun? He? Gel buraya gel. Gel buraya. Sen benim kankime mi sıkıyorsun? Gel lan buraya.
Lan! Pirinç sana sıkıyor. Gel gel. Gel gel. Sabaha kadar kovalarım seni.
Ne koyayım? Mermi dolduruyorum burada. Fakirliğe bak. Fakirliğe bak. Hayır o şeyin de M on altı doldurmamışlar. Mermi yok bak. Koydum en azından abi, biz tek atıyoruz zaten. Birader.
Pirinç gel gel.
Çık abi.
Oğlum dur. Ama doğrultma bana. İndir silahını anlaşalım. Kutsal var. İndir silahını yani.
Tamam abi çık çık.
Tamam sen kazandın.
Ne var lan? Tamam Resul vurdun beni, tamam öldüm.
<laughs> Cihan Kosif fırsattan istifade.
Vuruldu.
Gazım bitiyor abi. Gel ben seni vurayım. Şey yap yani.
Ha vurul olsun ya.
Ha?
Eğlen. Ben eğleniyorum.
Vurayım mı?
Vur ya.
Vurayım gerçekten mi?
Tavayla.
Ha, tavayla.
Bak.
Ben seni öldüreyim abi.
Tamam öldür abi.
Öldüreyim.
Öldür öldür.
Ya, çünkü yani Resulullah ormana girdi, çıkmaz.
Yakaladım zaten.
Sen de B B'in bitti, gazın bitti.
Aynen. İki tane mermim var.
Hiç gerek yok yani. İki B B'ye vuramazsın.
Vur abi.
Sık bir, bir daha sık. Bit. Bak bitti. Gördün, bitti.
Vur.
Şimdi ben seni öldüreceğim.
Vur. Vur.
Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Vuruldum.
Resul! Gel buraya. Gel. Öldüreyim kurtul. Ya beni öldüremiyorsun bak. Bir şey diyeceğim. Ay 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 ay. Bir kaldır kafanı. Kaldır. Bir şey diyeceğim. Bu tava olduğu sürece beni öldüremezsin. Tamam mı? Ben de seni sabaha kadar kovalarım buraya. Gerek yok. Öldüreyim kurtul. Tamam. Hayır. Öyle puşluk. <laughs> Sen var ya, yemin ediyorum puşsun. Hadi vurayım. Yok, poponu döneceksin.
Popoya mı?
Tabi tabi popoya.
Ha.
Hadi. Biraz domal. Şey eğil pardon. Eğil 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 eğil. Tamam. <laughs> Hoşuna gitti değil mi? Kazanan Şevki.